Burada şahıs arabası var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horla'dayız. Gördüğünüz gibi ineceğiz. İnerken bu arada çekemeyeceğiz. Telefonu düşürebiliriz. O yüzden yine tam indiğimizde şu derenin oraya gittiğimiz zaman orada videoyu başla.
Yolculuğa başladık. Aşağı doğru ineceğiz taşlardan. Ondan sonra ara ara bir yerlerde göstereceğiz size, derenin yanına indiğimizde inişin bir kısmında falan göstereceğim. Şimdi biraz iniş, iniş yapılan yere doğru gideceğiz. Orada bayağı bir taşlar var. Biraz zor iniliyor. Biz bütün ekiple beraber geldik. İbrahim, Ziyad dayım var. Ondan sonra Eser dayım var. Zahit dayım var. Ahmet var, Kerem var, babam var, annem var, bir de ben varım. Öyle bir yürüyüş yapalım dedik bugün.
Alabiliyor musun?
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi e, uçurum var. En az altmış beş ile seksen metre olabilir ilerleyen bölümde. Şu aşağıda dere var. Derede yüzülmüyor bu arada. Derede aşağı aşağı.
Normal sütü günde üç bardak içersek çok fazla kasımız olur.
Bir anda bastığın yer kayıverir abi. Evet. Nerede İsrail?
Tırmanıcı tırmanıyorsun gibi olsun lütfen. Arkadaşlar şimdi biraz yürüdük. Daha demin oradaydık bakın. Orada tam akan yerler var ya, biz tam oralardaydık. Şimdi yürüdük, buraya geldik. Burada dağ kekikleri var arkadaşlar. Şöyle çok güzel kokuyorlar. Ah mis gibi. Ah, ben kokla anne.
Harika.
Şimdi biraz daha yürüyeceğiz. O daha deminki geçtiğimiz yerde dediğim gibi o dağ düzlüğüne ulaşacağız. Orada çok güzel fotoğraflar çekindik biz. Daha önce birkaç kere gelmiştik. Benim bu şu, ay, bu arada nerede olduğumuzu söylemeyi unuttum. Ee, biz Ayaş Çanıllı Horla'dayız. Yürüyüş yapıyoruz. Şimdi birazdan gideceğimiz yerde çok güzel fotoğraflar falan çekineceğiz. Fotoğraf çekeceğiz. Ve e, biz buraya daha önceden gelmiştik. Benim Horla'ya beşinci gelişim oluyor. Burada e, eskiden çekindiğimiz fotoğraflar falan var. Onların aynılarını çekmeye falan çalışacağız. Şimdi biz biraz daha yürüyoruz. Annem oraları sardırırız ya da keser zaten.
Koy ayağını şuraya.
Hadi baban yardımcı olsun sen de. Buraya git. Merdiven olmuş bak oğlum.
Sen Ahmet seni taşıyan
Arkadaşlar şimdi o dediğim yerlere geldik. Burada yine dağ kekikleri var bayağı bir. Şimdi burada tam dört tane şelale var. Bir tane de biraz yukarıda vardı. Burada iki tanesini görüyorsunuz şimdi. O birazcık aşağıda. En büyüğünün boyu sekiz metre. O aşağıdakini de görüntülemeye çalışacağız. En büyük şelalenin boyu sekiz metre.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Baba Baba niye buradaki ağaçlar?
Niye buradaki? Ve burada bazı koyunları otlatmaya gelinebiliyor.
Niye baba?
Yani biraz daha yukarılarda koyunlar otlatılıyor.
Ha, buraya koyunlar inemez.
Yapıyor oğlum bak son arabanın önümüzde atıyor. Görüntü olarak
Yok yok. Taşın gözükmez.
Ya soldan gitme ama o taraftan git.
Keçi. Ne oldu keçi?
Neresi dayı?
Yüksek ya.
Vera gel.
Biraz sıra sende.
Vera gel. Yapma.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi doğa gezimiz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.